Hmm, düdüt, düdüt. Çekilin yolumuzdan.
Ya ne yapıyorsun Cihan Allah aşkına yavaş ya, çocuk şey rahatsız olacak.
Zeynep. Ya niye rahatsız olsun çocuk? İyi o ya. Değil mi güzel kızım benim? Biz rahatsız olmayız. Değil mi fıstığım? He?
Dilek'in de aklına uyduk ha. El alemin çocuğunu aldık yanımıza. Emanet çocuk, bir şey olsa ne yapacağız? Nasıl hesap vereceğiz?
Ya ne olacak be kızım? Allah Allah ya. Sen de iyice abarttın ha işi. Şu bana bak. Sen sürmek ister misin?
Hayır ben şey yapamıyorum. Süremiyorum ben onları, şey demiyorum. Olmuyor.
Ehliyet istemiyorlar. Gel buraya gel.
Ya yapma ya.
Gel. Ha, tut şuradan tut. Tamam. İttir şimdi. Fıstık. Fıstık. Fıstık.
İyi maymun oldun sen de bayağı.
Yakıştı ama be. Ha? Fotoğraf güzel ama.
Yürü yürü gir.
Allah geldik. Ana.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.